Ondan sonra nohutunu koyup suyunu koyup birlikte özlensinler, pişsinler gibi yapardı diye hatırlıyorum.
Par- Parça parça işkembeyi, damarı aldım içerisinden, çorbalıkları aldım, her şeyi aldım. Diyelim içeride yine suyuyla beraber işkembe kaldı bir miktar. İşkembeleri de doğradıktan sonra nohutu ilave ediyorum. Şişmiş nohutu çiğden.
Ha, güzel, güzel, güzel.
Son bir saatinde de böyle pişiyor.
Ha, e, evet, bunu sorayım Berke, güzel soruymuş. İki yaşındaki çocuğuma işkembe çorbası içirsem gaz yapar mı ya da dokunur mu, ağır gelir mi diye sormuşlar.
altı aydan sonra nasıl besliyorsanız çocuklarınızı e, devam mamalarında azar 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 yapabilirsiniz. İyi pişmiş, un da koymuyorsanız, e, tuz hiç koymuyorsanız, hele özellikle çocuklara iki yaşına kadar tuz vermememiz gerektiği için istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Gaz yapmaz. Yani onu siz deneyeceksiniz. Ben şimdi herkes için aynı şeyi söyleyemem. Kimine yapar, kimine yapmaz, kimi başka şeyden gaz elde eder.
Ee, bu, ben faydalı olduğunu düşünüyorum ama şimdi buna çocuk doktorları karar verir.
Öyle.
Çocuğunuzu o takip ediyor.
Genel olarak yasak değil.
Ee, şey et suyu koyuyoruz yavaş yavaş artık bir şey bir lokma bir lokma böyle az az ilave ediyoruz sebze çorbalarına.
Aynen. Aynen.
Kaç ay olduğunu tam hatırlayamıyorum, siz daha iyi bilirsiniz.
dokuzdan sonra
Ee, e, evet, bunu da sormak lazım doktorlara ama çok iyi bir gıda. Küçük küçük buz kalıplarında bunu yaptıktan sonra dondurun. Minik, hatta şöyle küçücük küçücük misket kadar misket kadar ee, az az koymak lazım çocuklara bu tür şeyleri. Kuvvetli gıdalar çünkü.
Tabii deneyeceksiniz. Çocuğun da karakteri farklı, mide yapısı da farklı. Sizde olmaz, onda olabilir.
Tabii al- alıştırmak lazım. Müge, başka soru var mı işkembeyle ilgili?
Aynen.
Ha, bak çok zevkli insanlar var vallahi, bravo. İşkembe çorbasının sosuna mı diyor? E, nesine Müge, sosuna mı? E, haşlanmış beyin ve e, sirkeyle böyle bir şey yapıyorlarmış.
On numara olur.
Ne o? Ne yap yapıyor anlamadım.
Şimdi beynin, beyin e, tarator ya da beyin ezmesi e, yaptığımız gibi e, blenderlayıp içerisine geçirdiğinizde çok daha kıvamlı ama bomba bir ürün elde edersiniz. Biraz kolesterol yüksek olur tabii.
Şimdi bir e, kolesterol tabii, oralara da dikkat e, çekmemiz lazım. Şimdi eskiden evlerde e, dil pişirilirdi, beyin yapılırdı. E, Berk, beyin böyle sofraya hani yağlı limonlu yapmak için beyni annem böyle haşladıktan sonra üstünden böyle zar zar ayıklardı. Vallahi doğruyu söylerim biliyorsunuz. Ben yapmadım. Soslamasını yaptım. Ha şeyi yaptım, pardon, beynin üstünden o zarları almayı yaptım.
Kolayını.
Ama çok yıllar önce. Ee, beyni bir anlatsana.
Poş yumurta yapıyorsunuz ya, dağılmasın diye de sirkeli su yapıyorsunuz ya.
Evet. Evet.
Suyu sirkeyle kaynatın.
Tamam.
Ee, bir süzgecin kevgirin üzerinde beyni önce batırıp çıkarın, batırıp çıkarın. Zaten o zar kendiliğinden pat diye ayrılacaktır. Ondan sonra bırakın kendisi pişsin.
Evet, şöyle hafif hafif onu böyle temizlerdi. Ondan sonra ona limon, Limon, hakiki zeytinyağı, biraz tuz e, ve bol maydanoz koyardı üstüne, doğru mu?
Doğru. İzmir'de biraz farklı yaparlar Egeliler.
Nasıl yaparlar?
Onlar da nane koyarlar ve adaçayı ile beraber.
Bak bu da çok güzelmiş.
Herkesin bulduğu yeşilliklerle tatlandırmasına veriyor.
Evet. E, bir de şu dili konuşalım. Eskiden dil haşlanırdı, dil söğüş yapılırdı. Şimdi şarküterilerde satılabiliyor. E, bir de dilden de bahsedelim.
Dil e, haşlayabilirsiniz, fümesini de yapabilirsiniz. Fümesini nasıl yaparsınız? E, tuzlu suyun içerisinde, yüzde on tuzlu suyun içerisinde bir gece bekletin. Hatta e, iğnelerle de delin, biraz daha çeksin. Sonra kurulayın. Fırınınıza e, yetmiş iki dereceye ayarlayarak içeride biraz tutun. Sonra hemen soğuk suya koyun. E, bizdekiler gibi olmasa da evde direkt dil füme gibi yapabilirsiniz. Dil çorbasını da yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Ağır ağır kaynatarak.
Evet.
Piştikten sonra soyulup işlenip temizlenir.
Yani biz mesela söğüş dil yapıp e, böyle sandviç falan yapardık, içine domates, nane, maydanoz.
O zaman Meksikalıların benim çok sevdiğim bir tarifi var. E, sirkeli, e, yine e, naneli, maydanozlu ve soğanlı bir tarif. E, sarımsaklı, bunu denemelerini tavsiye ederim.
Vay. Şu ekmekten bahsedeceğim. O dil tarifini alacağım eğer vakit kalırsa ama şu ekmeği e, göstermek istiyorum. Bu ekmekler neli ekmek?
Şimdi gündemde çok e, yapıldı. Çok şükür Türkiye'de de ürettiler. Mor ekmek ve zerdeçallı ekmek. Ne işe yarar?
Ne kadar güzel olmuş.
E, antosiyoninler var. Yani kırmızı ve mor meyvelerin içerisinde bulunan antioksidan.
Pancar mı bu?
E, pancarım çok az. Siyah e, e, havucum var. Yani Adana havucu diye.
Ha, güzel.
Yaban mersini var içerisinde.
Aa.
E, Karaman siyah gerçek eriği var. Gronin dediğimiz bir e, kojiberiye benzeyen gene bir şeyin simsiyah bir meyve o var öz olarak.
Hmm.
Yani e, antosiyonin içeren her şeyi bunda kullanabilirsiniz. E, özelliği ne? Ben tam buğdaydan yapıyorum. E, şeker hastalarına dahi ağır ağır sindirildiği için bir sıkıntı yarata, yaratmayacak bir formül. İkincisi de e, düşük ısı formunda piştiği için içerisi rahatlıkla bu e, antosiyoninleri alabileceğiniz bir ürün.
Süper. Bunu e, konuşalım.
Biliyorsunuz zerdeçalın ana maddesi e, kurkumin.
Kurkumin.
E, kurkumin de e, yine antioksidanlar, vücuttaki bütün iltihaplara karşı oynayan dünyanın bilinen en büyük alkali ürünü.
Tamam. Bunun üstüne zeytinyağıyla bunu bandırarak yesek kurkuminin faydası daha mı olur?
Vallahi e, daha iyi olur. E, oleik asitle de birleşir, diğerleriyle de birleşir. Hatta biraz da sarımsak sürerseniz dört dörtlük bir tedavi.
Oo, süpermiş. Ee, bunları da göstereyim dedim. Ne kadar var şu dil tarifini yapalım mı? Ha? Bir dakikam var, şu dil tarifini bir anlatalım.
Peki. Peki. E, dili Hiçbir şekilde ayıklamadan tencerede bire dört, yani tarttınız bir buçuk kilo dil geldi.
Bütün.
altı kilo civarında suyla pişireceksiniz. Suyunu da atmayın ne olur, ondan da çok güzel kelle paça dil çorbası yapılır. Haşladığınız dil rahatlıkla ayıklanacaktır. Yenecek yerleri var, yenmeyecek, yani çorbaya doğranacak yerleri var ve söğüş olabilecek yerleri var. Söğüş olacak yerleri bu ekmekte yaptığımız gibi ince ince dilimledikten sonra tabaklarınıza soğuk olarak dizersiniz. Üzerine dövülmüş sarımsak, sirke, bunların miktarlarını siz seçin. Yani yakıştırma ne kadar seviyorsanız zeytinyağınızla birleştirin.
Ağız tadına göre. Evet.
İstediğiniz taze otlarla, baharatlarla dövün ve üzerine serin. Bütün ben dil yemem kokuyor diyenler size hayran kalacaklar.
Ya çok güzeldir. Dil, dil de e, yemem demeyin, çok güzeldir. E, bundan bir tane yap bize, şu bir görsel paylaş.
Peki, eski tariflerim de var, yenisini de yapayım.
Vallahi yenisini yap, e, paylaş.
Size etiketleyerek yollayayım.
Hakikaten e, çok güzel şeyler anlattın. İşkembe konusunda işlemediğimiz bir konuydu. Çok konuşulmayan bir konuydu. Ama hem ucuz, hem uygun, hem çok sağlıklı, hem çok güzelleştirici bir şeyden bahsettik bugün. Aklınızda bulunsun Berk. Çok kıymetli bilgiler verdin. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın. Evet e, efendim, şimdi e, gençlere, çocuklara böyle bir herhalde bir sekiz dokuz ama bizimkiler de biliyorlar ve çok seviyorlar. Bir tane filmini e, izlediler. Ben ilk e, romanın çıktığı zaman daha film çekilmemişti. Çok zevkle okudum. E, J K Rowling yazarı Joe Rowling de diye söyleniyormuş. E, çok güzel bir e, hayal dünyasını e, pek güzel işleyen e, Harry Potter romanından e, bir orada takımlar var. Bilenler biliyor zaten. Meraklıları pek iyi biliyor. Naz da e, bir Londra seyahati olmuştu geçenlerde. E, yanınıza ismi ne çocuğumuzun? E, e, Defne.
Defne.
Kaç yaşında Defne?
on yaşında.
on yaşında Defne, işte o yaş grubunun esas böyle çok hoşlandığı bir Harry Potter hayranı çok. Ama çok fazla bir e, hayranı. E, Defne'yi oraya götürdünüz. Filmin çekildiği setler geziliyor galiba.
Annesi. Evet, geziliyor. Evet, evet.
E, hatta Ali ile Ömer'e de birer tane böyle beresinden e, Naz aldı.
Anne stüdyolar. Evet.
Bir de böyle Harry Potter paraları, altın paralar böyle ama içlerinde çikolata var.
Evet.
Aman Allah'ım ne kapış yaptılar onları.